Merhaba arkadaşlar, bugün sizin için Romoss ürününün Sailing 6 modelini inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere Sailing 6, Sailing serisinin amiral gemisi konumunda şu anda. 20.800 mAh gücünde. Şu şekilde baktığımız zaman ürün kutusunda hala açılmamış bir şekilde. Arkasında ürün ithal olduğu için açıklamalar, yazılar İngilizce. Ama teknolojiyle ilgiliyseniz buradaki açıklamalar size yabancı gelmeyecektir. USB output port, micro USB input port gibi. Ürünümüzü açalım. Şuradan. Evet, ürünümüzün içinden şu kağıtlara bir bakalım. Garanti kartımız çıkıyor. USB bağlantı kablosu. Buna bakacağız. Kullanma talimatları, kullanım kılavuzu var. Buraya bakarak nasıl kullanıldığı hakkında detaylı da bilgi alabilirsiniz. Ürünümüz bu şekilde. Güzel, zarif bir tasarımı var. Şurada iki tane girişi var. 2.1 amper, 1.1 amper girişi. Şurada açma kapama düğmesi. Aynı şekilde şurada LED gösterge panelimiz var. Ürün dediğim gibi 20.800 mAh. Yani şöyle anlatayım. iPhone 5 bir cihazı 10 kez tam şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda Samsung S5 bir cihazı da 5 kez tam şarj edebiliyorsunuz. Romoss'un kullanım alanlarından bahsedecek olursak telefonunuzu, tabletinizi, laptopunuzu ve birçok elektronik taşınabilir aleti şarj edebilirsiniz. Yani örneğin bir doğaya, kampa gittiğinizde Romoss'u yanınıza alarak uzun süre şarj sorunundan kurtulabilirsiniz. Örneğin iPhone 5 bir cihazınız var diyelim. Bir doğa kampına gittiniz. Romoss'u full şarj olarak yanınıza aldığınızda iPhone'unuzun şarjını tam 10 kez full şarj doldurabilirsiniz. Romoss Sailing 6'nın içerisinde diğer Sailing ürünlerinde olduğu gibi Samsung iyon pil kullanıldı. Bu da ürününüzü, cihazınızı daha hızlı şarj etmenizi, aynı şekilde ürünün kendisini de daha hızlı şarj etmesini sağlıyor. Ürünün aynı zamanda 2 yıl garantisi var. Örnek olarak şimdi Samsung S5 cihazımızı şarj etmeyi deneyelim. Buradaki ara kablomuzu çıkartıyoruz. USB girişini şuraya takıyoruz.
Kabloyu taktıktan sonra tabii ki şarj olmuyor. Buradan açma kapama düğmesine bastığımızda telefonumuzun şarj olduğunu görüyoruz. Buradaki LED panelde de şu an Romoss'un Sailing 6'nın tam şarj olduğunu görebiliriz. Buradaki durum, bunu çıkardığımızda ve Romoss'u kendi haline bıraktığımızda 5 saniye içerisinde buradaki LED panel sönüyor. Aynı zamanda 1 dakika içerisinde de uyku moduna geçerek enerjiden tasarruf ediyor. İkinci bir özellik olarak Romoss'un iki çıkışı sayesinde iki cihazı aynı anda şarj edebiliyorsunuz. İsterseniz buna da bir bakalım. Tekrar S5'imizi alıyoruz. Note 2 ve diğer bir ara kabloyu alıyoruz. Power düğmesine bastığımızda ikisini de şarj ettiğini görebiliriz. Şunu da söylemek isterim. Türkiye'de Romoss ürününün tek distribütörü Erpa İletişim'dir. 2 yıl garanti güvencesiyle rahatça güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere.